Sevgili dostlar, <coughs> hoş geldiniz bir aynada. 21 Nisan Pazar Bülteni ile karşınızdayım. Videoları erken çekmeye çalışıyorum ki oranlar düşmeden yakalayabilirsiniz diye. Tabii yüzlerimiz gülüyor. Katıl gruplarında oldukça başarılı bir gün geçiriyoruz. Tek kuponumuz fire verdi. O da YouTube kuponuydu. Chelsea <coughs> Manchester City maçı <coughs> maalesef 1-0 bitti. Ama diğer maçlarımız çok güzel geldi. Bir kupon paylaşmıştım 5 oranlı. Çok güzel gelmiş oldu. Neyse, cumartesi neler yaptık üzerinden kısaca bir geçelim arkadaşlar. Atlatmadan izleyin lütfen. Çok fazla uzun bir video çekmiyorum zaten. 15-20 dakikalık videolar çekiyorum. Atlatmadan izlemenizi rica ederim. Öncelikle tabii ki hatırlatmamı yapayım. <coughs> Beğeni bekliyorum arkadaşlar. <coughs> Daha düzelmedim. Kusura bakmayın. Çok da böyle <coughs> sesli konuşamıyorum. Konuştuğum zaman ses tellerim ağrıyor. Daha tam toparlanamadım. Evet, buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Cumartesi neler yaptık? Kaiserslautern Wehen maçı. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Maç maalesef 1-1 bitti. Ver maçı başarısız bir sonuç oldu. Ver 1-0 kaybetti. Bu da başarısız bir tercih oldu arkadaşlar. PK35'in maçı karşılıklı gollarla 2.5 üstü, hatta 3.5 üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Maç 3-1 bitti. Hoffenheim Mönchengladbach zaten kale maçımdı. Short videosunda da kale maçı olarak vermiştim. Maçın burada da karşılıklı gollarla 2.5 üste, hatta 3.5 üste taşınmasını bekliyorum demiştim. 4-3 bitti. Heidenheim Leipzig maçında da maçın gene aynı şekilde karşılıklı gollarla 2.5 üste, deplasmanın ilk yarıdan gol atarı ve Leipzig'in 2.5 üzerinde kazanırını önermiştim. Burada da Leipzig maçı 2-1 kazandı. <laughs> Wolfsburg Bochum maçında ise gollü mücadele bekliyordum. Ev sahibinin en az 2 tane atarak kazanmasını bekliyorum demiştim. Fakat çok zor maç olacak demiştim. Bunu da üstüne basa basa hatırlı söyledim. Maalesef Wolfsburg maçı 1-0 kazandı. Sadece düz kazanırı geldi. Saat 17'deki Reinheim Asena maçı beni gene Asena yanıltmadı. Geçen hafta short videosunda Asena'yı kale maçı olarak vermiştim. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü olarak maç 1-1 bitmişti. Ama bugün biz ne aldık? Karşılıklı gol var ve 2.5 üst aldık Asena'ya. Maç 2-2 bitti. Luton Brentford maçı düz 2.5 üst. <coughs> Karşılıklı gollarla 2.5 üst, 3.5 üst. Maç 5-1 bitti. Chelsea maalesef 1-0 bitti. Diğer maçlara bakalım. Grupta da Adana Demirspor Samsun maçını da maç sonu 0 olarak önermiştim. 1-1'de skor bekliyorum demiştim. Maç 1-1 bitti. Skor ne kadar bilmiş olduk.
Evet. Gelelim bugünkü pazar günkü maçlarımıza. Tabii skor sorum hangisi olacak? Tabii ki zor maç. Yani hadi basit olsun arkadaşlar. Galatasaray maçı olsun. Aslında zor maçı seçmiştim ama Galatasaray olsun. Hadi onu da söyleyeyim. Zor maç olsun. Feyenoord Nijmegen. İkisini de söyleyeyim arkadaşlar. İkisi de olur. Galatasaray Pendik, Feyenoord Nijmegen maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız saat 17'de Aston Villa Bournemouth'u ağırlıyor. Gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var 1.32, bu da denenebilir. Ama düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirerek en azından oran aldığına değsin diye düşünüyorum. Aston Villa'nın 2 tane gol bekliyorum ben arkadaşlar. Aston Villa'nın 2 tane gol atanına da 1.43 gibi bir oran verilmiş. Aston Villa hatırlayın geçen hafta penaltılarla turu geçti. Yani yorgun biraz ama tabii kendi evinde. Tabii biraz da Bournemouth'un oyunu da kaynaklı. Tabii biraz kadro kalitesi biraz daha zayıf ama açık oynayan bir takım. Dolayısıyla gollü mücadele bekliyorum. <coughs> Aston Villa'dan da bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Düz kazanırına bile 1.65 gibi bir oran verilmiş. Normal şartlarda bu oranı bulamayız. Ama dediğim gibi kupa maçından döndüğünden dolayı yorgunluk tabii ki var. Bundan dolayı bu oran açılmış. Oran bence güzel, denemeye değer. Hatta bunu 1.5 üzerinde kazanır, 2.5 üzerinde kazanırla da oranı arttırabiliriz. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Aynı zamanda bu maçın Cornel XG'si oldukça yüksek. Kornel beklentisi var arkadaşlar. Biz de şu anda açık değil, bakmadım ama açarlarsa da 8.5 9.5'tan denemeye değer diye düşünüyorum. Günün en keyifli ve en güzel maçlarından bir tanesi de saat 17'de Häcken Hammarby'yi ağırlıyor. İkisi de benim takımım. Hem Häcken'i takip ediyorum hem de Hammarby'yi takip ediyorum. Geçen hafta Häcken gol düellosuna girişmişti Brommapojkarna'yla. Doğru hatırlıyorsam 4-3 kazandı. Hammarby de 3-0 kazandı. Ben gene burada her iki takımın da ayağından goller izleriz diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var.
benim buradaki ana bahsim olacak. Ve maçın 1-1'de kalmayıp mutlaka ikinci golü, hatta üçüncü golü de bulabilirler diye düşünüyorum. 2.5 üstte bile 1.40 gibi bir oran verilmiş. 3.5 üstte de 2'nin üzerinde bir oranı var. Denemeye değer. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirerek 1.65 gibi bir orandan en azından oran aldıklarına değsin diye bu şekilde oynayabilir. Ya da et diyor süt diye karışmayalım. 2.5 üstü yapıştırıp geçelim derim. İlk yarısından da gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maçtan da yine bol korner bekliyor arkadaşlar. XG'si de oldukça yüksek. <coughs> En alt baremden 8.5, 9.5 kaçtan açarlarsa en alt baremden denemeye değer diye düşünüyorum. Geçelim bir diğer maçımıza. Saat 18.30'da Fulham Liverpool'u ağırlıyor arkadaşlar. Liverpool'u hiç güvenmiyorum. Atalanta'ya geçen 3-0 mağlup olmuştu. Arkasından evinde Crystal Palace'a 1-0 mağlup oldu. Sonra Atalanta'yı 1-0 yendi ama tabii ki elendi. Bir düşüş var Liverpool'da. Bir böyle bir şeylik var ama nasıl diyeyim, yani hedef şampiyonluk tabii ki. İlk üçü garanti. Fakat ikinci ya da lider olmak için biraz mücadele edecek. Fakat Fulham da burada oldukça rahat, düşme çıkma herhangi bir sıkıntısı yok. Ben burada gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve aynı zamanda da Liverpool'un savunmasındaki problemlerden kaynaklı Fulham'ın da evinde oynayıp ve rahat konumda olduğundan kaynaklı ben Fulham'ın da burada gol bulabileceğini düşünüyorum. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum arkadaşlar. Düşük misli oynayan arkadaşlar bunu bu şekilde alırlarsa oranı biraz arttırabilirler. Bu maçın da gene korner XG'si oldukça yüksek. 8.5, 9.5 kaç tane açarlarsa en alt baremden denemeye değer diye düşünüyorum. Geçelim bir diğer maçımıza. Saat 18.30'da Borussia Dortmund Leverkusen'i ağırlıyor. Arkadaşlar, Leverkusen şampiyonluğunu ilan etti. Dortmund da bugün Leipzig kazandı. Dolayısıyla da yer değiştirdiler. Dortmund 5.liğe, Leipzig 4.lüğe çıktı. Şimdi <coughs> maç eksiğiyle tabii ki. Şimdi burada Dortmund tekrar kazanıp tekrar yeri ilk 5 arasına girmek için tekrar saldıracaktır. Leverkusen şampiyonluğunu ilan ettiği için belki biraz daha böyle bir rahat konumda rahat bir oyun oynar diye düşünüyorum. Dortmund Leverkusen'i yenebilir mi? Zannetmiyorum arkadaşlar. Pek burada biz tarafa gitmemek tarafındayım. Dolayısıyla da 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum.
İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet. Gelelim Galatasaray'a. Arkadaşlar saat 19'da skor sorunu tabii ki Galatasaray Pendik'i ağırlıyor. Şimdi burada oran yok arkadaşlar. Galatasaray yener ama Galatasaray'a oran vermemişler. Ne yapacağız? 2.5 üst burada 1.20 verilmiş. Kazanır ve 2.5 üst alacağız. Oran çok düşük kalıyor ama yapacak bir şey yok. Galatasaray kazanır ve 2.5 üzerinde kazanırı almak alınabilecek en güzel oranlardan bir tanesi. 3.5 üste gider mi? 1.60 orandan denemek isterseniz başarılar derim ama ben 4 golü 1.60'dan beklemem. Galatasaray'ın ilk yarıdan bir tane golü açık değil maalesef. Yurt dışından oynayanlar Galatasaray'ın ilk yarı golünü alıp ceplerine koyabilirler. Her türlü ana kupona bile girebilir. Biz ne yapacağız? Mecburen ilk yarı 1.5 üst alacağız arkadaşlar. Ya da maçı bekleyeceğiz. Canlıdan bir 5-10 dakika içinde gol gelmezse golünü, ilk yarı golünü alacağız. Bu maçı da korner açmışlar. Galatasaray'ın kullanacağı korner ya da ilk yarı 4.5 üst, maç sonu işte 8.5, 9.5 üst korneri de değerlendirebiliriz. Benim buradaki ana bahsim Galatasaray'ın 2.5 üzerinde kazanırı olacak. Ama mutlaka bir tane kuponlarımızda da ilk yarı 4.5 üst korneri deneyeceğiz. Ya da ilk yarı en çok korneri Galatasaray kullanır deneyeceğiz. Bir diğer maçım saat 19'da Feyenoord Nijmegen'i ağırlıyor. Arkadaşlar gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst buradaki ana bahsim olacaktır. Hatta maçın 3.5 üstü bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Evin iki tane gol atarına maalesef oran verilmemiş. Denemek isteyenlere evin 3 tane golünü önerebilirim 1.75'ten ya da Feyenoord'un Nijmegen karşısında ilk yarıda atacağı bir tane gol de değerlendirilebilir. Ben burada Nijmegen'e de güveniyorum arkadaşlar. Burada Nijmegen'in de gol bulabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var da oldukça yüksek bir oran verilmiş. 1.60 gibi bir oran verilmiş. Denemeye değer diye düşünüyorum. Tabi bu bir kupa maçı. Az önce <laughs> City Chelsea maçında söylediğim gibi kupa maçlarını asla ve asla ana kupona koymayacağım. Burada deneme yapacağız. Ya yüksek orandan sistemde deneyeceğiz ya da o maça hiçbir şekilde bulaşmayacağız arkadaşlar. Norveç'e gidiyoruz. Saat 20.15'te Bodo Glimt Molde'yi ağırlıyor. Şimdi hep daha önce söyledim, söylemeye devam edeceğim. Geçen hafta mesela Bodo Glimt'in galibiyetine 1.80'e yakın, 1.70'in üzerinde bir oran verilmişti. Aldık, çok güzel kazandık. Hatta o maçı doğru hatırlıyorsam 4-0 mı 5-0 falan kazanmıştı Bodo Glimt. Şimdi burada Molde ile oynayacak. Evet, çok zor bir maç olacak. Molde diğer takımlara göre daha köklü, daha güçlü.
Ama Bodo'nun şöyle bir özelliği var. Bodo Glimt ligin ilk 10-15 haftasında puanları toplayıp kredisini kazanıp bu krediyi de sonlara doğru harcıyor. Dolayısıyla ilk 10-15 hafta daima Bodo Glimt'in düz kazanına gitmek lazım. Rakip kim olursa olsun, oran kaç olursa olsun Bodo'nun galibiyetine gitmek lazım. Burada benim ana bahsim Bodo Glimt'in düz kazanırı olacak 1.62 orandan. Aynı zamanda da Bodo Glimt'ten iki tane de <coughs> <coughs> gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.45. Tamam, o zaman ne yapalım? 1.5 üzerinde kazanırla oranı arttırabiliriz ya da etliye sütlüye karışmayıp düz 2.5 üstte alabiliriz. Bu maçtan da gene kornerin XG'si oldukça yüksek. Korner beklentisi var. En alt baremden 8.5 9.5'tan korner değerlendirilebilir. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bazen böyle <clears throat> boğazım falan yanıyor. Fazla hem yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum fakat çok fazla sesim çıkmıyor. Fazla da bağırınca da boğazım çok kötü yanıyor. Hani bazen böyle tutukluk yapıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Bir süre daha böyle bir ıhlamur, adaçayıyla vesaire geçiştirmeye çalışıyoruz. Umarım bir an önce düzelirim ve rahat bir şekilde konuşmaya başlarım diye düşünüyorum. <clears throat> Evet, saat 20.30'da Freiburg Mainz'ı ağırlıyor. Arkadaşlar şimdi oldukça zor bir maç. Bunun sebebi de yani Mainz'dan kaynaklı. Mainz düşme hattının tam üzerinde. Yani şöyle o sondan üçüncü daha doğrusu playoff oynayacak. Dolayısıyla Mainz'ın alacağı her bir puan altın değerinde. Bir puan çok önemli Mainz'in için. Dolayısıyla burada Mainz savunma yapacak. Daha doğrusu tabii ki kazanması sonucu çok rahatlayacak. Belki de düşme hattının üzerine çıkacak ama puan kaybetmemek zorunda. Mutlaka puan ve puanlar almak zorunda. Ama burada Freiburg'un da bir özelliği var. Freiburg da burada kazandığı takdirde nasıl olacaktı? Evet, ilk 6'yı kovalıyor. Direkt otomatik 6. sıraya kadar 5. 7. sıraya kadar özür dilerim çıkacak. 6. sıraya için ümitlerini devam ettirecek. Bundan dolayı da her iki takımın da ihtiyacı olduğundan dolayı zor maç olacaktır. Ama ben her iki takımın da ayağından goller izleyeceğiz diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Benim buradaki ana bahsim olacaktır. Yani maçın 1-1'i var. Ondan sonra da dönse bile tarafların bir tanesini 2-1'e 1-2'ye dönebilir ve 3-4. Goller de büyük bir ihtimalle çıkmaz diye düşünüyorum. Aklımdaki senaryoyu anlatayım size. Sanki böyle ilk yarı bir tane gol çıkacak.
Ondan sonra ikinci yarıda böyle işte maç 1-1, 2-1, daha doğrusu 2-1'e göre yorumluyorum. 2-1'e dönecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla da ikinci yarı daha çok gol olur 1.82'den değerlendirilebilir. Ya da 2-3 gol 1.83'ten değerlendirilebilir arkadaşlar. Tabii bunlar hepsi kaçamak olacak. <clears throat> Kaçamak olacak. Yani 1-1 de bizim, 2-0 da bizim, 3-0 da bizim, 2-1 de bizim. Kaçamak oluyor 2-3 gol ama bence alınabilecek yüksek oran olduğu için bence 2-3 gol bu maç için yanıltmaz diye düşünüyorum. Burada en kötü Freiburg'un <clears throat> yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Freiburg'un yenilmemezliğine de 1.22 gibi bir oran verilmiş. Denemeye değer mi? Kuponlarımıza oran arttırmak için değerlendirilebiliriz ama tabii ki 1.22'den değerlendirilmez arkadaşlar. Ancak işte dediğim gibi çok yüksek oynayan arkadaşlar bunu da değerlendirebilirler. Saat 22'de Real Madrid Barcelona'yı ağırlıyor. Şimdi dananın kuyruğunu kopacağı yere geldik. Çünkü Real Madrid birinci, Barcelona ikinci ve aralarında 8 puan fark var. Barcelona yendiği zaman puan farkını 5'e düşürecek. <clears throat> Ama burada Real Madrid buna izin vermez diye düşünüyorum. Ben Real Madrid tarafında, Madrid burada Barcelona'yı yenebilir düşüncesindeyim ama biz tarafa gitmeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Gollere gideceğiz. Maçın karşı 2.5 üstü, özür dilerim. 2.5 üstü benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Ev sahibinden de 2 tane de gol bekliyorum arkadaşlar. Bunun da oranı 1.46. Dolayısıyla da Real Madrid'in taraf oynayacak arkadaşlar tabii ki. Real Madrid'in kazananını önerebilirim 1.78'den. Değil mi? Evet. 1.78'den 1.5 üzerinde kazanır alırsanız 2'nin üzerinde bir oran yapar. Özür dilerim, 1.78 yazmışım. Yanlış, hayır. Üzgünüm. Yazmamışım. 1.55 1.60 aralığında olması lazım doğru hatırlıyorsam. Evet, neyse arkadaşlar. Yani 1.5 üzerinde kazanır alırsanız oranı arttırabilirsiniz. İlk yarısından da gol bekliyorum. Tabii ki bunu Real Madrid tarafından bekliyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. <clears throat> Son maçım saat 22.30'da Sporting Lisbon Guimarães'i ağırlıyor. Burada Sporting Lisbon'un ayağında geçecek ve ilk yarısından gol bularak maçı 2.5 üste taşımasını beklediğim bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Sporting Lisbon'un ilk yarıdan atacağı bir tane gol benim ana bahsim olacaktır. 1.30 orandan aynı zamanda da Ev sahibinin en az 2 tane atarak da kazanmasını bekliyorum. İşte 1.5 üzerinde kazanır, 2.5 üzerinde kazanırla da oranı arttırabilirsiniz. Ya da etliye sütlüye karışmayıp düz 2.5 üstü yapıştırıp geçer arkadaşlar. Kim atarsa atsın. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Arkadaşlar vaktinizi aldım. Çok da böyle keyifli bir video olmadı. Kusura bakmayın. Ara ara bir duraksadım, öksürdüm, tıksırdım. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnanın boğazım çok kötü. Hiç de rahat konuşamıyorum. Evet, kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta dostu yorum bırakırsanız harika olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.